Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery 2 3 oynayacağız. Yani 2 galiba, bilmiyorum. Hemen size bir bomba patlatayım. Neredeymiş o bombacık? Bombacık neredesin? Uy. Neyse arkadaşlar, bombayı boş verin. Her şey patlasın. Ama arkadaşlar patlamıyor. Adeni cano. Bella ciao. Bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Duru, du, duru, duru. Ru, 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 ri, ra, ro, ro. Arkadaşlar şuna bakın. Kaç tane murder olmuş. Evet, şuna bakalım. 203. O kadar. 507. Arkadaşlar masum oldum. Katil şerif olmak istiyordum ya. Şu kıza bakın. <laughs> O kendisini görüyorsa hello. Ona bir hello. Yabancıysa, yabancı değilse merhaba. Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Çıktım. Tamam, çıktım. Ben ne olacak şimdi? Şimdi buradan nasıl çıkacağım? Ha, bu açılıyormuş kendi. Ha, bomba patlarsa patlasın. Hiçbir şey olmuyor. Bakın arkadaşlar, hiçbir şey olmuyor. Siz bunlardan korkmayın. Hiçbir şey olmaz. Şöyle çıkalım. Aa, düştüm. Arkadaşlar ne oluyor?
Ha tamam arkadaşlar, buradanmış. Burada kim katildi acaba? Burada katil var mı? Arkadaşlar ne yapacağız biz? Değil mi bu oyunda ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapa? Şimdi bu oyundan hemen bir çıkalım. Çünkü hiç kimse olmayınca şey olmuyor. Bir şey olmuyor işte. <laughs> Arkadaşlar girdik. Lisa. Arkadaşlar benim gerçek Roblox avatarım bu şekilde. <laughs> Bunu söylemek istemiştim. Başlayalım. Arkadaşlar. Bu www desin. Ne? Nasıl? Bunun üstünden gideceğiz zannettim. Ha burada şey varmış arkadaşlar. Bir de benim yaptığıma bakın. Şimdi şöyle bunlardan gidelim. Hep arkadaşlar orada bir kapı varsa da şurada. Siz bu en sondaki kapıyı görünce oraya gidin çünkü onlar kandırıyor. <sighs> Tamam, ölmemek lazım. Ay arkadaşlar düşüyordum. Anahtar bulmaya çalışacağım. Geliba. Aha buradaymış. Aa. İngiliz anahtarı. Şimdi geçtik. Evet. Aa. Ha arkadaşlar ben direkt buraya gideceğiz zaten.
Şunun bir mantığı var. Böyle geçiyorsunuz. Arkada ben düz düz gidiyordum. Sonra ne oldu ya? Ha. Bunu da ben biliyorum arkadaşlar. Şöyle yapıyorsunuz. Burası bunda. Bunda da burası herhalde. Evet, burası arkadaşlar. Böyle bakabiliyorsunuz. Arkadaşlar yok olmuyorsa o taraftır. Yok oluyorsa o taraf değildir. Aa, öldüm. Yine öldüm. Arkadaşlar. Aa, buraya ben zor geçerim arkadaşlar ya. Dur. Şöyle geçelim bakalım. Hadi bakalım. Tamamdır. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi bunların üstünden gideceğiz. Pembişlere düşmeyelim. Çok kötü bir pembe bu da. Şu şekilde gidelim bakalım. Haydi bakalım. Arkadaşlar ben burayı yaptım. Buraya kadar gelmiştim. Burada kalmıştım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle gidelim. Şöyle gidelim, böyle gidelim, böyle gidelim, şöyle gidelim, şöyle gidelim. Gitmeyelim.
Gidelim. Şöyle gidelim, böyle gidelim, şöyle gidelim, böyle gelelim, şöyle gidelim, böyle gidelim, şöyle gidelim, böyle gelelim, böyle gidelim. Hoy hoy gidelim. Hoy hoy hihim. Hiya hoyo. Hiya hoyo. Hayır arkadaşlar. Hep ters koyuyorlar. Bu şekilde. Bu da bu taraftan. Evet, bakın nasıl tahmin ediyorum. Bu da bu taraftan. Çok iyiyim ya. Bu da bu taraftan. Ay. Hayır. Bu da şu taraftan. Of arkadaşlar, burada bir şey oluyordu. Sen de konuşma ya. Konuşma. Oha arkadaşlar. Çocuk taktik buldu. Arkadaşlar çocuk taktik buldu. Şeye gidiyordu. Ben de yaptım. <laughs> Şöyle gidelim. Böyle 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 böyle. Aa. Evet arkadaşlar, yolu buldum. Evet, yolu bulamamışım. Buraya geçeyim. Wow. Ben galiba en öndeyim arkadaşlar. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, ben en önde gidiyorum şu an. En iyi yapan benim. Dırı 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 dı dı dırı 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 buruk kuruk duluk. Şöyle gidelim, şöyle gidelim, böyle gidelim, hoplayalım, zıplayalım, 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 zıplamayalım. Çünkü öldük. Hoppa, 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 zıpla.
Hapşuracaktım arkadaşlar neredeyse. Hey düştüm. Galiba onu dinlemeden geçersek düşüyoruz. Hadi bakalım. Öyleyse ben geçeceğim. Arkadaşlar geçtim. Nasıl bir şey bu şey? Ay dişlerine bak. Fırçalamıyor herhalde. Gri olmuş bayağı. <laughs> Oha arkadaşlar nasıl zıpladım ben? Şimdi bitireceğim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ben bitirince siz kanalıma abone olacaksınız, söz mü? Bence. Ne? Hı? Bir daha alayım ben bir. Heh, tamam geldim. Arkadaşlar. Ben geçmişim. Hayır. Uh-oh, geriye gittik arkadaşlar. Şimdi öne gidelim. Aa, yine öldüm arkadaşlar. Öleceğimi biliyordum. Uy. Arkadaşlar ikinci bölümü çekeceğim. Yarın ikinci bölümde görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz. Uy. Görüşürüz.